Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi dün düşmanımı görme ritüeli yaptım. Bundan daha önce de hani buradan buraya geçti, diğer elime geçti falan filan videoları vardı ya arkadaşların. Onları dinlediğimde hatta Mahir'e de bir yorum yaptım. Dedim ki yani gece geçebilir yani oradan oraya, hani leke olarak mürekkep ya geçebilir deyip böyle bir şüphe gibi, yani olur mu olmaz mı gibilerinden bir şey vardı. Ama bakın bugün ne olmuş? Yani öyle bir şey ki tamam geçebilir. Buradan mesela ben diğer elime dokundursam gece geçebilir ama bu şekil tam bunun altına geçmiş bakın. Tam net gözükmüyor ama bir de sabah elim yüzümü yıkadım. Tam aksi yönde geçmiş. Yani onun oraya değmesinin imkanı yok. Şu an tam net gözükmüyor. Kameradan dolayı gözükmüyor. Ben görüyorum canlı olarak. Bakın şu şekil tam alta doğru şöyle geçmiş. Tam geçmiş yani. Bakın şurada iz olarak ben görüyorum ama bakın şurada şey var. Bakın altta görüyor musunuz çizgiyi? Yani böyle dedi ki bana Allah, yani şüpheye düşersen böyle yaparız dedi. Birini gördüm rüyamda ama hiç imkan vermediğim birisi. Yani düşman olarak zaten kimseyi görmüyorum hayatımda ama ya acaba dedim var mı birileri sevmeyen falan. Böyle şu an sabah sabah işe gidiyorum ve şaşırdım şu an durdum. Yani şimdi fark ettim aslında altta şöyle bakın. Bak altta böyle görüyor musun? Altta. Alta doğru tam şunun ucundan devam etmiş yani. İmkansız onun oraya değmesi. Teşekkür ediyorum. Yine bir mucize yarattın bana. Öpüyorum seni. Günaydın diyorum. Hayırlı günler.